Kendimi gördüm burada. Çocuğun ismi Carl Isbek. Ana. İzbek fake lider.
Allah Allah.
Selam.
Salam qaqa, salam.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Carl Isbek. Ve satalım.
Atalım atalım, geliyor musun?
Sen SKS'cisin değil mi?
Evet.
Tamam gel. <laughs> Yemin ederim var ya, kopyala yapıştır ya.
Bitch, I'm in my bag.
Ciddi misin oğlum?
Bitch, I just made a bag, yeah.
Tamam.
Bitch, I just made a bag, yeah.
Of güzel. Kardeşim sen gerçek karın mısın şimdi?
Abi videoda mısın?
Videodayım, videodayım.
Oo, şoktayım abi.
Farkındayım, biliyorum.
Bitch, I just made a bag, yeah, bag, yeah, bag, yeah, bag of big.
Dostlar hepinize selamlar. Ben Karıl. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Kanalın en sevilen içeriklerinden bir tanesi yerel sohbette kendini TRNO1, efendime söyleyeyim yok işte o da benden kaymaya aç koymaya geliyorum diyen arkadaşlarımızı bizzat SKS ile trollüyoruz. Hatta bunun 4. bölümünü çekiyorum şu an. Haftada bir kere en azından böyle güzel bir içerik yapıyoruz. Hani böyle çıtırlık olsun diye.
Çok iyi.
Arkadaşlar şimdiden like'lar atmayı unutmayın ve kanala hala abone değilseniz hemen sağ alttan aboneliği yapıştırırsanız çok sevinirim. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar dedik ki artık hani beni tanımayan arkadaşlarla vs atalım. En azından şöyle ufak bir hesap değişikliği yaptık. Çünkü yerel sohbette tanıyan arkadaşlarla vs atınca ben de zevk almıyorum, İzleyiciler de zevk almıyor. Seyir zevkiniz bozuluyor. Bunun farkındayım, merak etmeyin. Dedim ki Deniz abi ver şu hesabı. Ufak bir SKS'si ile bir işim var dedim. Hemen size şöyle SKS'sini göstereyim. Atölyeye tıkladık. Sendeki dedik. Şurada bir yerde SKS'si olacaktı. Kızıl Lady SKS'si var. 4 seviye. Hatta sırf 18 level yapmak için ben birazcık oyun attım arkadaşlar. Sırf şuradaki uzatılmış var ya. Sırf şunu alabilmek için yaklaşık 2 saat boyunca falan 18 seviyeye kadar çıkartmaya çalıştım. Şöyle SKS'miz hazır arkadaşlar. Deniz abinin hesabındayız. Bu hesapta birazcık yargı dağıtacağız. Gelin sizlere birazcık kariyer sonuçlarını göstereyim. Full win. Kardeşim full full ya. Görüyorsunuz zaten, anlatmama dahi gerek yok. Bu videodaki emeği böylelikle hesaplayabilirsiniz. Daha bu giriş kısmı. Arkadaşlar siz güzel güzel like'larınızı atarken biz de sizlerle beraber yerel sohbet TR'ye bir bakalım. M4 kaymasız o da benden. Ben birazcık daha iddialı arkadaşlarla vs atmak istiyorum. Yani böyle beni paramparçık edecek adamlar lazım ya. Harbiden zorlayacak elemanlar lazım.
Tabii efendim.
Arkadaşlar Haso TR diye birini gördük. Face to face adam akıllı oyuncular eklesin. O da benden demiş. Hemen Haso'yu davet edelim. Oo 15 yıldız.
Abi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Haso Reis. Şimdi odayı falan ben hallederim. Senden tek bir ricam var. Ben M4 oynamayacağım.
Tamam.
SKS kullanacağım. Sen istediğini kullanabilirsin. Duvar yapmak yok sadece. İstersen yelek kask da alabilirsin.
Tamam abi. Olur, fark etmez vallahi.
Hey tamam hadi gel. Ambar maçımız başladı. Seri bir şekilde başlangıcımızı yapalım. Abi vallahi Haso ile bir tık hızlı başlayacağız ama dur bakalım. Verdim zehri. Hatta bir zıplayalım. Haso kayma var mı?
Kayma yok abi ya.
Tamam bekle o zaman. Kaymayı kapattım.
İstiyorsan abi sen aç.
Ben açayım mı?
Aç aç abi, fark etmez.
Eyvallah, Allah razı olsun. Hiç hayır demem bu arada. Hadi başarılar.
Aç aç abi.
7'de biter.
Tamam.
<laughs> Vallahi arkadaşlar hiç itiraz da etmiyor. Ben anlamadım. Oy.
Tamam, şöyle ilk killimizi aldık. Hasan'ın şu an tepkisini çok merak ediyorum. Şöyle iki yaptık. Haso biraz böyle içerlendi gibi şu an. Şuradan çıkar mı? Üstüne doğru oynayacağım.
Enemy down!
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Havada mermi adeta yapışıyor ya Haso'ya. Tamam. Bu arada fark ettiyseniz her vuruşumda HS var. İnce bu arada. Haso bir taktik değiştiriyor. Mermi bitiyor. 15 mermi kaldı. Helal helal. Bu arada çocuk cidden sağlam. Ben biraz fazla ciddi aldığım için böyle oluyor arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Tamam, güzel güzel güzel. Bu arada hiç beklemiyordum oradan çıkmasını. Şimdi şuraya bir prefire gelecek. Çıkmadı oradan. Reload'dayım. Bu arada çok güzel, çok güzel. Hızlı face to face'ler severiz abi, yılan gibi. Tamam. Nice abi.
Blue team victory.
<laughs> Ulan Haso niye quit attın ya? Lan ne güzel eğleniyorduk ya. Ama çocuk Allah'tan bak çok saygılıydı. Bizim kayma açmamıza da izin verdi. Umarım arkadaşlıktan silmez ya. Ulan Haso. <laughs> Haso gel bakalım. Haso eline sağlık.
Eline sağlık abi senin de valla.
Eyvallah. Geliyor geliyor, güzeldi. Güzel oynadın. Hadi öpüyorum seni. Allah'a emanetsin. İyiydi arkadaşlar, iyiydi iyiydi. Vallahi çocuğun eline koluna sağlık. Gayet güzel oynadı. Birinci VS'miz bu şekildeydi. Serisinden ikinci VS'mize geçelim. Kendimi gördüm burada. Lan ne alaka? Çocuğun ismi Kalizbek. Hem de ayrı ayrı he. Azeri Ahtaram oynamaya. Vallahi arkadaşlar Azeri Ahtaram şunu bilmiyorum. Çocuk Azerilerle oyun mu oynamak istiyor? Vallahi anlamadım ama İzbek fake lider. Ana. Vallahi arkadaşlar aklımın ucuna gelmezdi. Şurada kendimi göreceğim. Ya tamam şeyi biliyorum. Selam.
33 yaşım var.
O muhabbetleri biliyorum da böyle birine denk gelmek daha çok komiğime geldi. Bu videomuzun sponsoru olan hesap.com.tr'den sizlere birazcık bahsetmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada bin türlü oyun var. En sevdiğim kısımlardan bir tanesi ilan pazarı. İlan pazarında oynadığınız oyunun hem satışını yapabilirsiniz, buradan ilan satın alabilirsiniz. Carl YouTube'a özel çekilişi göstereyim. 612 TL değerinde çekilişimiz hazırlandı. Yapmanız gereken çok basit. Sadece şuradan kayıt olup hızlı bir şekilde üyelik oluşturduktan sonra çekilişe katıla tıklamak. Bu kadar. Hesap fulleme olaylarını tabii ki de şurada görmüş olduğunuz gibi Global UC Top Up'tan yapıyoruz. Buradan gönül rahatlığıyla istediğiniz UC'yi satın alabilirsiniz. Hızlı bir şekilde buradan alışveriş yapabilirsiniz. Sitenin linkini açıklama kısmına koyuyorum. Şimdiden iyi alışverişler, bol şanslar. Burada tam olarak ne yazıyor? Azeri arkadaşlar mutlaka yorumlara yazmayı unutmasın. Çocuk şöyle boştaysa alabiliriz ya çocuğu.
Hə, gəldi bə dost. Ha, bu mənim dostumdur.
Trolleyeceğim, izle. Selam.
Salam qaqa, salam. Aleyküm selam, aleyküm selam.
Carl is back. Ve satalım.
Atalım atalım, geliyor musun?
Sen SKS'cisin değil mi?
Evet.
Tamam gel. Fazla konuşmamaya çalıştım hani anlamasın diye. Yanlış anlamayın, yoksa hani kötü bir niyetim falan yok. Hemen şöyle odamızı kuralım. Kendi fake'imle vs atacağım lan. Bir de yalandan şey diyorum, sen SKS falan kullanıyorsun değil mi? Aa, isteği de kabul etmiş. Hemen şöyle çekelim abi. Bu arada şöyle bir muhabbet var. Ben Azeri deyince kızıyormuşsunuz. Arasındaki farkı tam olarak bilmiyorum ama ha Azeri ha Azerbaycanlı benim için aynı. Ama isterseniz Azerbaycanlı da diyebilirim, hiç fark etmez. Kardeşim geldi. Hemen VS'mizi başlatalım. Öyle bir sürpriz yapacağım ki VS'den sonra. Gideceğim. Of, SKS'nin seslere bak. Güzel. <laughs> Oğlum. <laughs> Yani şu an yaşadığım olayın komikliği mi desem, anlatılmaz bir tarif ya. Bundan daha güzel bir şey var mı? Kaymasız deneyeceğim. Of, çocuk güzel sıkıyor bu arada. Bir de beni alırsa var ya. Hadi çok güzel. Çok güzelsin. Kaçma, kaçma. Bu arada bak çocuk zıplama bug'ını da biliyor. Oğlum resmen kopyala yapıştır lan. Vallahi şu an aşırı mutlu oldum. Şöyle bir yerden mermi çekelim. <laughs> İşte benim oğlum ya. Vallahi var ya. Böyle Azerbaycanlılara can kurban kardeşim. Nerede çocuk? Tam duvar yapar da. Kanka, bu kadar da değil yani. Geliyorum şimdi, izle. Bakalım konteyner taktiğini biliyor mu? Aa bak oğlum <laughs> biliyormuş lan. Oy. Yemin ederim var ya, çocuk resmen kopyala yapıştır ya. Vallahi var ya, mükemmel bir şey abi. Şimdi şuradan bir prefire. Lan benim buradan prefire atacağım bilmesi lazımdı normalde. Olmadı bu. Olmadı bu. Oo wow, ince pik, hadi bakalım. Bir canavar, bir canavar oynayacağım. Hop, böyle dördüncü sayımızı da aldık. Abi çocuğu şoka uğratmaya çalışacağım. Umarım silmez beni ya. Oy, şöyle bir deneyelim. Hadi bir daha. Kardeşim base'te pusmak ne ya? Oğlum Carl böyle mi yapar? <laughs> Abi çok iyi ya. Ama arkadaşlar böyle bir iki tutamlık salacağım. Yanlış anlamayın. Kardeşim karşımızdaki düşmanımız değil ya. Mermi bitti. Ha güzel güzel güzel. Gayet iyi ya. Bir de çocuk hiç bozuntuya vermiyor. Ah gördüm. Düz koşacağım. Tamam. Yani fena sıkmıyor.
Of, güzel. Arkadaşlar şöyle bir yavaştan başlayalım. 2 sayı verdik, yeterli. Nerede? Oğlum nerede lan? Heh, tamam.
Cover me!
Şu aradan deneyeceğim. Oy.
Nice shot!
Tamam. Alt yaptık.
Cover me!
Bir sayı daha alırsam gidip konuşacağım onunla.
Target down!
Tamam, güzel. Arkadaşlar gelelim en komik kısma. Alo Carl abi. Abi ben sana bir şey diyeceğim. Ben seni SKS'de yeniyorum.
Gerçek Karıl değilim ben.
Ha, gerçek Carl değilsin. Sana daha komik bir şey söyleyeyim mi?
Abinin sesine benziyorsunuz siz.
Allah Allah, nasıl olabilir acaba? Sana az sonra istek atacağım. Bekle, geliyorum. Carl is back, Carl is B istek atıyor. Yani hayatımda gördüğüm en böyle garip anlardan bir tanesi. Oğlum çocuk anında kabul etti lan. Evet. Kardeşim sen gerçek Carl mısın şimdi?
Abi videoda mısın?
Videodayım, videodayım.
Oo, şoktayım abi.
Farkındayım, biliyorum. Sen Azerbaycanlısın değil mi?
Evet abi, Azerbaycanlıyım.
Sen yerel sohbetlere şey yazdın. Ahtaram. O ne demek?
Azerbaycanlı oyuncu arıyorum oyun oynamaya.
He tamam. Ben de dedim ki ulan dedim chatte ben varım. Dedim güzel bir şekilde şunu trolleyeyim dedim. İsmin neydi bu arada?
Muhammed Muhammed.
Muhammed. Yaşın kaç?
14.
İyi, zaten beni biliyorsun. Tanıştığıma memnun oldum. Video demek istediğim bir şey var mı?
Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Eyvallah, adamsın. Muhammed, bir de en merak ettiğim soru şu. Azerbaycanlılara ben Azeri diyorum. Arasındaki fark ne? Azeri deyince kızıyorlar bana.
Vallahi ben de bilmiyorum. Azerbaycan demeyince kızıyorlar harbiden öyle.
Müsait oldukça oynamaya çalışırız. Öpüyorum seni. Allah'a emanetsin. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle bir anla karşı karşıyayız. Seri bir şekilde Deniz abinin hesabına tekrardan geçelim. Oy, iddiaya bak, iddiaya bak. 11 yaşından TDM en iyisiyim. Zaten yazım hatası yaptığından 11 yaşında olduğunu fark edebiliyoruz. Hemen Seleme ben Halil 02'yi çekelim abi. İstediğin her şeyi kullanabilirsin. Ben sadece kaymalı SKS oynayacağım. Kabul müsün?
Ciddi kar sen.
Ne? Yo, o kim?
Biliyorum kar.
Kim la o?
Karlsın kar kar.
Oğlum onu tanımıyorum, tanımıyorum. Sen vs atacağım mı atmayacağım, gideceğim ona göre.
Atacağım da. Şimdi SKS'de yiyeceğimiz farkı TR abi gel.
Ya ben tanımıyorum. Kim o?
Tanımıyorsun abi aynen. Ekler misin abi?
Hadi vs atalım, ekleyeyim. 11 yaşındasın, bakalım nasıl oynuyorsun.
Tamam.
Görelim. Gel hadi gel. Kuruyorum odayı.
Ekle.
Yani çocuk artık tanımasın diye deli taklidi falan yapıyorum. Umarım beni deli sanmazsınız. Hemen şöyle odamızı kuralım abi. Envanter. Şöyle şifremizi yazalım. Oğlum 11 yaşındasın. Umarım şu oyunun hakkını verirsin ya. Ambar VS'miz başladı. Bakalım karşımızda 11 yaşında Halil var. Neler yapabilecek göreceğiz, göreceğiz. Umarım Halil'cim şöyle ilk çıkan mı buradan? Oo, bak çocuk 11 yaşında ses veriyor. Abi kaldı mı böyle çocuklar ya? Vallahi 11 yaşında olup bak hala veriyor adam. Tamam, çok güzel. Hadi. Hadi.
The blue team has scored for the first time.
Ha, iyi iyi, gene fena değil, gene fena değil.
Cover me!
Çocuk en azından abi ne yapıyor? Ses veriyor. 10 numara 5 yıldız. Ne oldu lan?
Carl, Carl bir dakika. Geliyorum Carl.
Oğlum senin sesine ne oldu?
Abi konuşuyor. Sen Karl'sın değil mi?
Ha, hı, abim mi konuşuyor? Değilim değilim. Olsam söylerim.
Karl'sın Karl. Karl.
Karlım karlım.
Bir şey soracağım.
Kardeşine versene. Kanka kardeşine versene, o oynasın.
Buradayım buradayım zaten.
Heh,
O oynuyor zaten.
Ben oynayayım.
tamam.
Ellemiyorum Carl'da.
Tamamdır. Söyle kral.
Siz güzelce vs atla, bir şey soracağım sana.
Devam edelim.
Heh, dinliyorum.
Biz school'da bir kere denk gelmiştik. Arkadaş ekle dedik, eklemedin.
Yemin et.
Yemin ederim.
Vallahi kusura bakmayın. Ya benim hesapta genellikle benim dışımda herkes oynuyor. Arkadaşlar vallahi bir anda abisi falan çıktı. Dur bakalım. Güzel güzel.
Expired!
Bu arada çocuk çok güzel hasar veriyor ha.
Reloading!
İyi iyi iyi. Bir de şöyle 2-3 sayı aldım benden. Vallahi 10 numara 5 yıldız.
Dead!
Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Haydi Halil. Bak senin için açıkta oynuyorum. Oy Halil M24'e geçti. Halil neler yapıyorsun?
Enemy down!
Ah be Halil.
Cover me! Killing spree for the blue team!
Yani Halil devam ediyor güzel bir şekilde. Halil'e şöyle bir vuruş atmadım bak, izle.
Tabii efendim.
Abi böyle biraz yavaş oyna.
Evet.
Yavaş oyna.
Tam tam tam.
Aboneyim kanalına, yavaş oyna. Yavaş.
Tam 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 vallahi yavaş oynayacağım. Arkadaşlar Emir Büyüker'den birazcık yavaş oynayalım. Böyle makro yokmuş gibi oynayalım.
Reloading!
Tamam. Yani Halil'in anlayacağı dilden oynuyoruz şu an. Yapacak bir şey yok. Şu en kötü 2-3 sayı verelim Halil'e ya. Tam mermi.
Clear!
Yemin ederim mermi tutmuyor ya.
Expired!
<laughs> Güzel güzel. Halil'cim eline koluna sağlık, fena değildi, güzeldi. Dostlar videomuz buraya kadardı. Umarım video izlerken eğlenebilmişsinizdir. Şimdiden like atmayı kesinlikle unutmayın. Ve kanala hala abone değilseniz 500 bine doğru giden yolda destek olmayı mutlaka unutmayın. Kendinize çok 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 cici bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.